Galatasaray'ın yıldız golcüsü Mauro Icardi'nin menajeri Elio Pino, son açıklamaları ile spor gündemine bomba gibi düştü. Pino, İtalyan gazeteci Di Marzio'ya yaptığı açıklamada, Sarı Kırmızılılardan henüz kendilerine bir teklif gelmediğini ifade etti ve şu ana kadar kulüpten kimse bizimle iletişime geçmedi. Biz Aralık ayına kadar bekleyeceğiz, o tarihe kadar bir teklif gelmezse başka seçenekleri değerlendirmekte özgür olacağız dedi. Bu açıklamaların ardından Icardi'nin geleceğine dair çok çarpıcı bir iddia geldi. Yeni adresi İtalya olabilir. İtalyan basınında yer alan haberlere göre, Icardi'nin yeni adresi Serie A olabilir. Daha önce Inter forması giyen deneyimli golcünün Como forması giyebileceği belirtildi. Como'nun Morata'dan memnun olmadığı ve kadrosuna Icardi'yi katabileceği, Arjantinli golcünün de İtalya'ya geri dönüşe kapıyı açık bıraktığı vurgulandı. 99 maçta 67 gol, 22 asist, Mauro Icardi, Galatasaray formasıyla 99 maça çıktı ve 67 gol, 22 asistlik skor katkısı verdi. Sarı Kırmızılılarla sezon sonu sözleşmesi bitecek olan 32 yaşındaki futbolcunun piyasa değeri 8 milyon euro olarak gösteriliyor.